Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşırı pratik bir fırın yemeği tarifiyle geldim. Öncelikle fırın poşetimizin içerisine yarım kilo kuşbaşı doğranmış tavuk göğsünü ekliyorum. Ardından küp küp doğranmış 2 adet patatesim, yemeklik doğranmış soğanım ve sarımsağımı ekliyorum. Bir adet soğan, 4 diş sarımsağımı ekledim. Bir çay bardağı bezelye ekliyorum. Bir büyük boy biber ekledim. Ama 2 sivri biber de ekleyebilirsiniz. 3 adet domatesim vardı. Küçüktü ama 2 orta boy oluyor normalde. Bu şekilde güzelce doğradım hepsini. Sosu için salça koydum. Ondan sonra sıvı yağ koydum. Kekik, kimyon, karabiber, pul biber ve suyla birazcık açtım. Şimdi sosunu da döküyorum içerisine. Bir yemek kaşığı domates salçası kullandım sadece. Gerisi de baharatlarını ekledim. Baharatlar sizin tercihinize kalmış. Güzelce böyle poşeti güzelce bu şekilde her birine böyle iyice iyice yediriyoruz sosu. Gerçekten çok pratik oluyor ve çok lezzetli oluyor. Yanına da bir pirinç pilavı patlattım mı demeyin keyfinize. Hemen yapabileceğiniz aşırı pratik bir tariftir. Bu şekilde 180 derece fırında pişirdim ben. Yani normalde 200 derecede pişirebilirsiniz. Ben yavaş yavaş pişsin diye 180 derecede koydum ve bu son hali bu şekilde oldu. Gerçekten nefis oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. İyi günler, iyi seyirler diliyorum.